Umarım bundan telif yemem.
Ben kimseyi sevmedim senin gibi.
Beyler yavaş yavaş.
Sen de benim gibi sevme, sevme.
Hızlanın yavaş yavaş.
Sen de benim gibi sevme, sevme.
Bas!
Sen gidelim her şey
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi hazır mısınız? Furkan'a küfürlerimi sıralayacağım.
Evet hazırız.
<laughs> O zaman bu video girişini Seloş abla yapmadı, hadi başla.
Ver coşkuyu.
<laughs> Hayır, ben bir şey yapamam.
Kabus açamıyorum, zor mod açabiliyorum. Biri
Zor aç, yapıştır.
Ya fakirler falan diye giriyormuş böyle.
Aptal zoru bitirememiş.
ben bitirdim bu arada.
Zor mu oynayacağız şimdi?
Aynen.
Salak, zoru bitirsen kabus açabilirdin.
Zoru severim, imkansız zaman alır.
Artı bir aklı.
Hadi eyvallah.
Oy.
Delikanlısözler.org.
<laughs>
Gerçekten.
Yo.
Kamuda yorumlar.
Impossible eşittir I'm possible. Yaz bunu kenara.
Aa, değil mi?
Oy.
Gene baba ilk başladı oyunda.
Ben ESC'ye bastım direkt. SC'de.
İyi bok yedin Furkan.
Neyse dur.
Oha, Hulk'un pipisini adam story'e atmış.
Mal mısın kanka?
Ne?
<laughs> Size resim atacağım.
Atma kanka ya, videolarıyım.
<coughs> Lütfen bozmayın çocuğun videosunu.
Zor modun farkı ne oluyor şimdi? Ben hiç oynamadım.
Daha çok daha kolay
UV
Zor mu?
sikiyor.
anladım.
Daha kolay sikiyor.
He, pilli değil mi?
Hı hı.
Ben başlattım bu arada, sıfırda.
Oğlum başlatma.
Ya ananı şimdi küfür edeceğim ya.
Anasını s**eyim. Orası niye baş?
Uf, ana falan katıyor.
Aptal.
Burayı istersen kesebilirsin. Ben yayın yapıyordum. Ortalama 3-5 izleyici oluyordu. Yayına bir kız aldım. <laughs> Amına koyayım. Ortalama 20 izleyici oldu.
<laughs>
<laughs> Burak sen mi dedin ana katma diye? Onu da bir söyleyeyim.
Türkiye'de kız olmak Cumhurbaşkanı olmaya eşdeğer amına koyayım.
Ana katma demedim. Ana falan katıyor.
Ben katıyorum. Ne olacak Burak?
Seloş bunu beğendi.
Kat kat ben de katıyor.
İş mi koyuyorsun yoluma?
Harbiden Burak hayırdır amına koyayım.
Hı, hoş geldin.
<laughs> Sergen'in her halükarda beni savunması.
Hı, 31.
Canım seni bu yüzden bu kadar çok seviyorum.
Ananı bana dom aldı, bana dom aldı. Yardım edin, bana dom aldı.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Aptal yanından çekil git.
Lan biz fare
Ama dom aldı bana. Terbiyesiz kadın.
Tövbe estağfurullah, konuştuğum muhabbete bak.
unut
Guardian odası kimde?
Ben de.
Gel aç burayı.
Açar mısın?
açar mısın birader abi?
Açar mısın lütfen?
Aç lan köle.
Açamam.
Aç köle.
Olur gibi.
Oğlum ne güzel savunuyorum lan.
Açamam. Açamam. Klavyemin tık ömrü azalıyor yani.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ya pil bulan var mı? Aptal Furkan pillerimi kapattı. Hangisi?
Aptal Furkan pilleri niye şey yapıyor?
Daha büyük yer <laughs> yedik o zaman.
Banyoda kim var lan?
Bak sana fare
Efendim?
Piller, ben pil buldum.
aldım.
Piller var demek ki.
Seloş Seloş al şunu Seloş. Alsana.
Şey
Kör gözünü sikeyim he mi?
Of geri zekalısın Seloş ya.
değil mi? Küçük.
Of.
Pil bastım.
Ne diyorsun lan? Ben
Ben
Ne diyorum lan
duymuyorum seni.
o kadar sana fare ayırıyorum.
it?
Sen gidiyorsun beni satıyorsun.
Oğlum benim iki tane anahtarım var. Bulurum hepsini.
Ok.
Ben
Teloş sana salak dedi.
Alışıktır o. Anladın mı?
Bak bak neler diyor, duyuyor musun?
gerçekten küfür etmek istemiyorum.
İşte et.
<clears throat>
<laughs> Seloş'un imajı kararıyor benim sayemde.
Vur, vur yargı.
Ne diyorsun lan? Göt.
Harbiden Furkan hayırdır lan.
Seloş.
Şey, ana!
Çünkü ben
Buraya gelme. Git buradan, git buradan. <laughs> Git buradan. Burada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Sergen sen sordun sanırım.
Evet.
Tamam. Bir şey görmedim, söyleyemem.
Tamam.
Uf, millet de merak duygusu yaratıp niye söyleyemem diyor dersin ki.
Sana ne? Sana ne söyleyeceğim?
Sana ne amına koyayım?
Geri zekalı sana.
Sergen'e ben belki özelden yazacağım, söyleyeceğim.
Harbiden ama sana ne Furkan?
Ok.
Hayırdır? Ağlayabilirsin.
Şey, faresi olmayan kim var? Alta gelsin.
Ben.
Benim farem var, ben aldım
Alta gelsin.
Alt dediğin
altı.
İlk başladığımız yer.
akıl hastanesi. Okey geliyor.
Çünkü ben
Allah abla buradaymış, aklım çıktı. Ben ne yapıyorum burada?
Gel.
Bak bir yer Burak kanka, buraya gelemiyor.
O kim lan?
Ya Burak.
Aptal Furkan geldi. Gel Berkan, seni bekliyorum.
Geldim. Nerede?
Şurada açacağım şimdi. Ama enayi Furkan almasın. Dikkat et.
Ya ben medkit almaya geldim.
Furkan çık lan.
Medkit alacağım ben.
Ay.
Beyler ben siktirip gidiyorum. Hadi size iyi geceler.
Uyuyor mu?
Evet.
Hadi iyi geceler.
Niye?
Ama bu anı kaçırmamalıydın bence.
İyi Niye?
Çünkü eğlenceli olacak Burak.
Bir yarım videoda izlersin Burak kardeşim.
Hakan
Anladın mı?
Oy.
Oy.
Uy, öyle de demez.
Şimdi bende fare var, başka kimde var?
abi.
Hepimiz Furkan malı hariç.
Uber.
Bende de var.
Tamam, hepimizde var işte.
Ben hariç.
İşte Furkan malı hariç diyorum oğlum. Niye söylediklerimi tekrarlıyorsunuz benim?
Ben hariç.
Harbiden Furkan mal mısın?
Sergen sen de bunun yancısı gibi.
Salak.
Ne yancısı lan? O benim arkadaşım koruyor.
Sana ne amına? Harbiden.
Yakayım mı?
Dur dur.
Tamam.
<laughs> Furkan bir şey yazsın fare.
Şey mi? He, değil mi?
Sen yapma Sergen. Tek dayanağım sensin.
Tamam.
Furkan neredesin sen şu an?
Fare arıyorum.
Lan bu adamın niye saçı yok? Ha varmış.
Kimin lan?
Beyaz kafanın uzaktan bakınca saçı görünmüyordu bende.
Beyaz kafa dediğim ben miyim?
Ha. Evet sensin.
Oha evet.
Oha gerçekten gözükmüyor.
Saçı görünüyor. Tipe bak. <laughs>
Ne oluyor lan? He?
<laughs> E ben şey Furkan biz şu an çıkmıyoruz videoda diyormuş. Bu ne be?
Harbiden.
<gasps> Furkan fuse takılı değil, alma fare, alma fare.
Çok geç.
Fiyoz ne lan?
Şu almasa neyse gel.
Birisi yemek alsın diyeceğim ondan sonra. <laughs> Dur ben çözeceğim şimdi.
Elimiz boş değil ki. Dur dur getirsin buraya bıraksın faresini, buradan geri alır. Fuse taksın sonra tabak alıp gelsin buradaki faresini alsın. Mantık konuşuyor yine ya ben işte.
Emriniz olur.
Hadi bir sike yarayın ya.
Fareni koy. Hani fare almıştın lan?
Yalan söylüyorum.
Niye mal mısın?
Alacaksın mı? Tamam al gel. Hii, niye yaktın Berkan?
Aklım çıktı. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Berkan ben buradayım, ben yapmadım.
Bu %100 suç atmadır. Ben yapmadım.
Ben yakalanırsam harbi ananıza küfür etmek zorunda kalacağım
Berkan yaptı, ben bir şey yapmadım.
Ulan Allah çarpsın ben
arkadaş.
Allah çarpsın ben buradaydım bastıysam.
yapmadım. Bu Sergen Orospusu yaptı o zaman.
Aynen kanka uzaktan bastım aynen.
Sergen sen mi?
Üçüncüyü yakın.
Ya şey takın. Fareni koy, fareni Sergen.
Taktım. Fare kaçtı fare.
Ya Sergen ya.
Ben koydum faremi.
Bokumu koydun. Yere mi koydun?
Fare yerde.
Benim farem yok yok.
Arkadaşlar bir susar mısınız?
Ya vardı.
Ses kasıyorum ya.
Ya kes amına koyayım.
Beyler beni almaya gelin. Ne olur götünüzü s**meye gelin.
Ne diyorsun lan?
Neredesin?
Ananı s*** yanımda.
Cadı burada, cadı burada. Gel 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 aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Ben böyle safe zone'dayım. Ağlayın. Birini aşağıda aldı.
Gerçi.
Yo da almadı.
Sayın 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 sayın.
Gel gel buraya gel. Buraya gel. Geldi. Ana aldı şeyi aldı.
Bir tur ölün orada arkadaş. Aa fare var burada.
Sergen'i aldı.
Beyler şöminenin önünde fare var. Fare var. Şöminenin önünde fare var.
Ya tamam bir kere söyleyince anlıyoruz.
Şöminenin yanında fare var. Şöminenin önünde fare var arkadaşlar.
Ya kes sesini.
Tamam gel al şunu boş.
Anneni sevmiyor musun kanka?
Ya sus tamam. Sergen sen elindekini bıraktın mı?
Ya öldüğüm için bıraktım.
Ha, sen mi öldün?
Bak arkadaşlarım benim fare şurada.
Bilmiyorum ki, görmedim.
Sen ölme diye kendim feda et.
Arkadaşlarım fare burada.
Ya şimdi bak.
Of arkasından peşleyen kim abi ya? Of.
Ana ne lan it.
Burada fare var Sergen. Yan odada.
Tamam al o zaman.
Bak şurada.
Tabak alıp geliyorum. Dur.
Amına koduma bak nasıl gülüyor lan. Sikerim ha seni.
Kantin açık mı?
Evet.
Çünkü ben bir...
Oha, fare seksi duydum.
Bu 4
Nerede? Ha.
Yemekhanede. Bak civildiyor ama.
3 tane fuse eksik. 3 fuse eksik.
Ne yapayım?
Şey, Sergen'i kaldırdınız mı?
Uy. Ben kaldırdım.
Kaldırdılar da yemeğiniz var mı yemeğiniz?
Yemek. En üst katta bol bol yemek var.
Abi fuse lazım. Fuse lazım.
Ya Furkan bir kes ya.
Furkan şey fareni koyduysan topla o zaman amına koyayım.
Abi fare var burada.
Bize niye şey yapıyorsun?
Ya harbi Furkan mal mısın?
Ya fare var burada arkadaşlar, fare var.
Ya kes.
Ya bir dur amına koyayım, bir dur şu fuse'ları bir halledelim.
Gidin gidin oynayın ya, demiyorum ben size.
Çok küfür ettim.
Fare aldım.
Furkan çok konuşuyor.
Hmm, tamam kanka.
Nasıl asabiyet?
Of abi yanınızda fare var, kimse görmüyor. Of, kanser oldum.
Aptal.
Ben fare aldım.
Görmediğimizi nereden biliyorsun?
Şimdi bak senin başlayacağım bir şeyine.
Tamam aldım, çok zeki olduğum için.
Salak. Ha, çok
Sen mi?
Videonun başını Devour'da kavga dolu anlar yap.
<laughs> Ya,
Clickbait olsun.
gerçekten bu salakla bir şey yapılmıyor ya.
yapma o zaman, gidebilirsin hala.
Şey Sergen fuse toplasana. Gidebilirsin mi?
<laughs> Ama
Fare almayı...
Yalvararak beni çağıran da babamdı zaten.
<laughs> 50 tane bir anda arama gelir suratın alt taraf. Buna razıysan.
Sinir oldum salak, oyundayım 10 kere aradım beni. Engelleyecektim.
<laughs> Ona bakıyordum zaten Instagram'dan haberi. Of Seloş çok sıkıcı abi ya. Bana geçmiş.
Abiniz fare aldı fare.
Ya sen şey alacaktın. Fuse.
Ben öyle bir şey demedim.
Ben dedim ya.
Herkeste fare var şimdi, geri zekalılar.
Sizde fare var mı?
Evet.
Neredesiniz?
Kuyulu bir fare daha var. Sergen gel fare yoksa sende.
Şey bir tanesini yakmayın.
Var oğlum.
Ha daha üçmüş.
Olur gibi.
Ver coşkuyu.
Bende de var bir tane.
Daha yakmayalım, dursun orada.
Yok yakalım, bende de var.
Yak yak.
Ha tamam o zaman ya. Oha ne ara 8 mi oldu? Sıçtık gibi. Arkadaşlar fuse eksik, haberiniz olsun. 2 fuse lazım. 3'müş 3'müş pardon. Biri intihar etsin.
Hadi gelin. Ananı sikeyim.
Nasıl kaçıyorsunuz hemen var ya.
Biri intihar etsin deyip en önden Furkan'ın <laughs> kaçması peki.
Tepe.
Ben niye intihar ettim oğlum, mal mıyım?
Ya şerefsizler beni alacak işte.
Gel buraya.
Geldim ama en sondan geldim. Ya beni alacak sandım.
Seloş'u almasınlar, ben feda almaya gidiyorum.
Siktir git öl
Gel.
Hayır ben feda edeceğim.
hadi.
Geri çekil.
Aşağıdayım oğlum, niye gidiyorsunuz?
Öl diye.
Ben korkmuyorum. Ben başarabileceğimi düşünüyorum. Sergen gel biz. Erkek adamlarız.
Berkan'ın peki bu kadar pozitif olması.
2 saniye sonra Berkan demiş.
Ananı sikeyim. Hangi sala? Aa.
Amına kodumu sakın.
Oha, kimi aldı? <gasps> Şey aldı seni, tekerlekli.
He, ikisi de kapının önüne barikat kurmuş.
Gel. Gel bu tarafa koçum.
Uyandırın geliyor.
Lan cadı burada salak, ışığı kapat, ışığı kapat gerizekalı. Heh. Üstümde cadı üstte.
Ben tekerlekli sandalye öldürdü.
Sergen geldi zaten.
Ben bir tur daha öldüm.
Mavi ışığım bitti. Ananı avradını.
Ben bir tur daha öldüm.
Bak kadına biriniz düşsün la.
Ben düşeceğim.
İki kişi düştü zaten. Beni alsanıza Bodrum'dayım.
Yukarıya gelsene.
Geliyorum.
Tamam sen şeyi kaldır o zaman.
Ben fuse alacağım yukarı.
Ya sen o zaman niye medkit'te çıkıyorsun?
Beni alsan medkit'im varsa Bodrum'dayım.
Ya tamam aldım. Tamam ben Sergen'imi kaldırıyorum.
Ama tekerlekte çok mu?
Bodrum'da mı?
Hmm. Sen biraz yukarı gelsene ya.
Yani.
Şey mi?
Emekliye emekliye geliyorum işte.
Tamam.
Bir ışık görüyorum.
Sergen geliyorsun kanka, nasıl kaldırıyorum?
Kimin ışığı bu?
Ben.
Heh.
Sergen yardım et Sergen, şeyim bitti.
Merhabalar.
Sergen elektriğim bitti Sergen.
Aa, ananı satayım, medkit almamışım.
Geri zekalı. Sergen
Bekle Furkan, kaldıracağım seni.
abi Sergen sıfır
Oha bir 4 tane medkit biz mi koyduk onu öyle?
Ha siktir. Gel gel yukarı gel.
Ananı s**eyim, önümde kudurdu.
Yukarıdayım. Tam önümde delirdi.
Öldüm. Aldı beni.
Sağ tık bas, sağ tık bas. Furkan.
İmkansız, tam yanımdaydı.
Al beni, hemen al beni.
<clears throat>
Diğerlerini kaldıralım.
Beni de kaldır abi.
Abi bu Sergen'miş lan, ben Furkan sandım.
Yok oğlum. Furkan o kel adam. Kel olan Furkan.
Herkes kalktı mı?
Seloş'u aldı değil mi?
Evet.
Seni nasıl unuturum ben ya?
Uyandırdık mı seni? Heh. Dur ben kaldırıyorum onu.
Ben kaldıracağım, ver bana.
Şey kadın yanımda, ben aşağı doğru geliyorum belki.
Biz şeyi açmadık arkadaşlarım benim. Açmışız pardon. Aa fare burada.
Pilleri mi?
Fare burada, fare burada, fare burada, fare burada. Fare bende, fare bende, fare bende, fare bende, fare bende. Biri ölsün abi, biri intihar etsin.
Siktir.
Biri intihar etsin.
Aldın mı fareyi?
Kaç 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 kaç.
Aldım fare, intihar edin.
Ben intihar edeceğim, çekil.
9. fare bende.
Ben 10.'yu aramaya gidiyorum.
Tamam.
Öldüm ben.
Tamam.
Nice.
Ben 10.'yu aramaya gidiyorum. Yemek aldım.
2 fuse lazım bize. 3 fuse lazım. 3 fuse lazım.
Hii, fare gardiyanda. Bir tane fare de gardiyanda.
Beni alsanıza.
Ben bug'a
Gardiyan odasına gel. Gardiyan odasına gel.
Bodrum'a attı beni. Nasıl geleyim gardiyana? Çok uzun.
Anana çok uzakmış gerçekten de.
Lan karı burada.
Kim?
Bu benim de elimde medkit yok.
Üst katta var.
Bende medkit var.
Evet.
Hassiktir. Yapacak bir şey yok.
Biliyorum seni uyandırmaya geldim.
Biliyor musun Sergen? Ben keşke fareyi alsaydım.
Uyandırdım ben onu. Alsaydım.
Tekerlekli orospular geliyor.
Ne şu? Şu kim?
Ben Fuse lazım bize.
Ama Furkan'da da fare var.
Bak ben yere medkit bırakıyorum, ben intihar etmeye gidiyorum. Şunu alın. Alın bunu. Medkit var bak. Beyaz kafa gelsene yanıma.
Çıkılmıyor. Heh.
Lan mal yanıma gelsene.
He ben yine sanki uğraştım.
Berkan seni gel.
Ananı.
Ya yazık sana ama. İşte öyle mal olursan Allah belanı verir ama. Hiç kusura bakma kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Fuse getirin. Ben son fareyi alıyorum.
Beni diriltsenize. İçim geçmiş. Kimin feneri bu?
Babanın.
Kaldır beni abi. Aa, tekerlek sandalye. Füzyon bulayım mı?
Çabuk, zaten tek füzyon eksik. Fareler tam. Fare tam.
Tamam ben füzyon aramaya gidiyorum.
Gardiyan'da var bir tane. Gardiyan'da
Buldum
Kilerde de var.
bakabilirsin.
Kilerde de var.
buldum buldum buldum. Füzyon buldum.
Kilerde bir ton var.
Tamam koş. Orası ters diye dedim. Neyse sen nasıl istiyorsan. Gardiyan'da da var.
Ben getirdim en altı.
Güzel öldü Sergen.
Sıçtım altıma çaktırma.
Ben bir tane fuse var değil mi Bodrum'da?
Taktım ben bir tane makineye.
Tamam ben bir tane yakıp bir desteğe geleceğim sana.
Hayır hayır, God mode açıyor, öyle yapma.
Hayır hayır daha 7'deyiz 7'deyiz.
7'de değiliz, 8'deyiz.
7 kanka.
7'de YSK bas.
Ya tamam siktir et 7 diyorsun. Yapmayın yapmayın.
Kanka yardım etmem lazım size.
Bence de kadın tutmuşken neyse artık yaktım.
Çok kötü yerde yaktım, tek kaldım. Füzyon buldum. Getiriyorum.
Koş şeye koş Berkan. Bug'lı yere koş.
Koş. Koş.
Birini Sergen'e kaldırsın hemen.
Ben ölmüş olabilirim.
<clears throat>
Geldim bug'lı yere.
Köşeye geçtim. Ha tamamdır.
Canım.
Vay be, siz bayılınca ben böyle mi yapıyordum?
Ananı Sergen bir sus.
Sergen farem var, üzgünüm.
3 kişi kaldık. Ben füzyonu atayım size, öleyim. Ah. Alamıyor enayi.
Füzyonu buraya atma da.
Abi medkit'i Sergen bir medkit'in yanına falan git kanka.
Burası şey çünkü.
İniyorum Bodrum'a.
İnme kanka.
Ananı.
Koş Furki. Hii, buraya bıraktı yine, şömineye bıraktı ikisini de.
Ben bir tane füzyon taktım.
Sergen.
Öldük bu arada GGVP.
Kardeşim. Birlikte çıktık bu yola.
Seloş gel, God mode açıyorum.
Ne?
God mode açıyorum.
O ne ya?
Yakma.
Yakıyorum.
Yakma! Füzyon yok.
İkimiz kaldık ama.
Abi füzyon yok. Kaldırsana şeyi.
Birisi gelsin beni alsın.
Gelemem işte.
Ya Sergen'e. Medkit'in yanına gidiyoruz biz emekliye emekliye.
<clears throat> Furkan 9'da bitiremeyiz, yakma.
Tamam yakmıyorum da nasıl yapacağız şimdi? O zaman sen fare...
Benim yanımda Med var.
Sen şu 2 saat orada bekleyeceğine şey yapacaktın.
Gelebilirsiniz.
Sinirlenmeden kaldıracaktın.
Dur dur.
Yanımda Med var.
Benim de var.
Nasıl koşuyor?
Abi Bodrum'a inmesin yeter.
Benim elimde fare var ya. Oraya daha gelmiyor. Sen Bodrum'da mısın?
Yanımda iki tane
Şeyde
Yakma yerinde mi?
yanımda iki tane medikit var.
yakma yerinde.
Benim de var medikit.
Yakma yerinde değil. Önümde benim.
Öldü.
Benim kahramanım kim olacak?
Anne.
Furkan kahramanım ol gel. Kurtar beni.
Kanka cadıyı Allahsız gibi koşmasa.
O zaman ben düşeceğim, sen kaldıracaksın. Yapacak bir şey yok.
Hayır hayır.
Benim yanımda medkit var, gelebilirsen.
Abi kadın bug'a girmedi.
Benim de acil.
Cadıyı bug'ını boz, bug'ını boz. Bug'a girdi cadı. Bir sakinleştirici tut.
Tutacağım gelsin. Aa fuse'um az. Tutulmuyor. Tuttum. Bir tur. Bir bok olmadı.
Bekle. Başka yere gitsin de. Heh. Amına koyayım bir bok değişmedi.
Diyorum ya bekle. Bunu birkaç tur yapmak gerekiyor.
Burada benim burada 3 tane tekerlekli var. Nasıl beni kurtaracağınızı bilmiyorum ama.
Neden pasif oynamamız gerektiğini anlıyorum şu an.
Tekerlekler aşağı iniyor. Beni kurtarabilirsiniz.
Abi çok saçma ya. Of. Bug'a girdi kadın. Koşacağım bu arada. Diğer tur.
Hayır hayır Furkan. Hayır tekerlekli var.
Gelip beni alın. Kadın bug'dayken.
Canım almak <laughs> zorun değil de. Benim elimde fare var.
Beyler ben riske giriyorum şimdi. Bir dakika.
Furkan da çıkarsa ölür o yüzden.
Bir dakika. Riske giriyorum. Ananı sikeyim. Bak.
Ve gerçek kahraman. İşte gerçek kahraman ruh.
Furkan mı? Furkan çıktıysan yukarı geliyor. <laughs> Ha buradasın. Gel. Heh, tamam. <clears throat> Furkan öleceksin. Net öleceksin. Keşke UV'm de olsaydı da öyle defolup gideyim.
Bu kim amına koyayım?
Uf, kendimi Rambo gibi hissediyorum şu an.
<laughs> Berkan seni kurtarmaya geliyoruz.
Ben Gacı'yı burada oyalıyorum.
Ben füzyon tüpü almayı, füzyon tüpü alıp füzyon tüpüm var şu an, bitti.
Berkan gel.
Kaldırın beni.
Ya füzyon tüpün var. Nasıl şey yapacağız?
Sergen öl, Sergen öl.
Kaldırın beni.
Abi artık ölün lütfen, ortaya çıkın şöminenin önüne. Herkes rushlasın.
Şey yanıma gel. Furkan yanıma gel.
Rushla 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 aşağı.
UV'm yok.
Yak ben çalıştır şeyi takmıştım zaten. Tak baksana hemen. Tek başıma oynadım bu arada.
Gel. Siktir git ya. Kanka ölün ölün kanka kanka ölün ölün.
Ya,
<laughs> Ama nasıl kaldırdım sizi Rambo gibi.
Kolaydı.
ulan pil buldum. Sinirlendim.
Nasıl pil bulurum?
Son oyun bitti, pil buldum.
Allah çekiyor onu herhalde değil mi şu an? Cezalandırıyor şimdi. Amına koydu.
Mikail cezasını kesiyor.